Bekar mı o?
Yok canım, çocuğu var.
Gelinle beraber mi oturuyorsunuz?
Aha, çocuğu, gelinin çocuğu.
Gelinle beraber mi oturuyorsunuz?
Evet.
İyi mi aranız?
Ya gelinin dediğini yaptıktan geliyor. Her gün yoğun olur kaynar. Bak ekmeği diyeyim. Gelini gezmeye yolladım, ben ekmeği diyeyim. Gelinle yoğunluk biz.
Artık kaynanalar mı gelinin e, suyuna gidiyor?
E canım geçineceksin, gelinle yoğun olacaksın. Gelinin dediğine var var vereceksin oğlum. Tamam, ben biliyorum sizi bizi konuşturacağınızı konuşacağım. Devam. Ben onları hep sözüyorum oğlum. Siz karşınızdana bakın da yalnız devam edelim konuşuyor.
Devam edelim konuşmaya. Bey buralarda mı?
Niye benim yanımda ya, ben bir sütü gelmeyeyim burada.
Beysiz?
Bir siz niye durayım ben canım?
Ne kadar durabilirsin bey olmadan?
Dursam dursam yirmi dört saat durayım. yirmi dört saat sonra beni, beni bulması lazım.
Özler misiniz?
Özlemem mi ya? Tabii özlerim.
Hiç ayrı kalamıyor musunuz?
Ha, hiç ayrılık olmadı.
yirmi dört saati geçmedi yani.
Geçmez.
E çocukları görmeye diye gitmiyor musunuz bir yere?
Hı?
Yani
O izinli. O izinli var gelirim ben. Ben giderim.
ne kadar ayrı kalabiliyorsunuz o zaman?
O bana işte on gün veriyor, bir ay veriyor. Onun gününe göre var gelirim.
Gel hele bir eşinin yanına bir otur bakalım hele bir. Dayım. Uzak durma canım, gel şöyle yanına.
Ay, canım şimdi bu cemaatin içinde, şimdi bu cemaatin içinde yan yana çok gelmek ayıptır.
Öyle mi? Az geri mi dursun?
Değil, değil.
Az geri olsun. Şimdi ayıp olur. İki, iki ikiye gelecek zamanları bilirim ben.
Sizden, sizden... Buyurun.
İki ikiye gelecek zamanları, yan yana oturacak zamanları bilirim. Az geri otursun. Ayıp olur.
Evde de böyle midir Sultan Hanım?
Sert, sertlik var biraz onda.
Beni babalarımız kardeş emmiyine.
Anne...
Korkma, sana gelmiyor.
Yazık adamcağızın kafasının üstüne kafasının üstüne.
Bu emmi var ya.
Heh.
O emmiyine babalarımız kardeş.
Kardeş sizin.
Biz işte sinirli insanız.
He. Biraz sinirli hanım yani. Peki sinirli hanımla baş etmenin formülü nedir?
Bilmiyorum işte sinir yapını.
Sinir, sinirli hanımına geçilmesi
Dayıma göre sinirli hanımla baş etmeni bilmiyorum duydunuz mu? Sinirli hanımla baş etmenin metodu bir iddiaya göre zopa. Doğru mudur?
doğrudur. Sopa direktmen dayak.
Hasan abi, gel bize peşe alakası öyle bir.
Ee, Hasan amcam, yanlış anlama yani benden de duymuş olma ama Sultan Hanım'a değil sopa, sert söz bile söylemek affedersin biraz zor gibi geliyor bana.
Sözüne gitmedi mi sopa? Ha.
Yani acık acık zor gibi geliyor bana. Mesela sopayı mopayı geç. Nasıl idare ediyorsun? Dediğini mi yapıyorsun?
Hanımın düzüne gittin mi yani sopa mı öyle kavganızda hep aradan kayboluyor.
Yemezsin sopa diyorsun yani.
Tabii lahana gideceksin, sopa yemeyeceksin.
Hanımın lafına gideceksin, sopa yemeyeceksin.
Tabii tabii lahana gideceksin, sopa yemeyeceksin.
Öyle geçtim ben sopa atmayı aklına bile getirmek.
Tabii.
Bu duman da yani öyle bir yerde ki.
Kaldırayım ben dumanı.
Yo es nasıl kaldıracaksın? Duman işte bu annem. Duman kaldırılmaz ki.
Gözlerimiz battı.
Battı acık batar. Siz e, siz nasıl tanıştınız?
Ekmek bitti.
Sen nerede gördün Sultan Hanım'ı?
Köyümüz aynı burada. Burada tanıştık.
Nasıl tanıştınız yani?
Tanıştım, askerden geldim. Başka biriyle şeyim vardı. Onu bıraktım bununla.
Bu, bunu, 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 bunu gözüm tuttu, bunu aldım.
Otur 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 otur. Otur hele, otur hele.
Bunu gözüm tuttu, bunu aldım.
Sen şu askerden geldin.
Benim de varmıştır belki bir sevdiğim.
Ee, bir sözlün.
Ben demiyorum da sen niye diyorsun canım?
Sen, he, senin başka biri mi vardı?
Bunu bir, ha, vardı.
Sözlü müydün?
Tabii. Yok sözüm yoktu yani başka birine gözüm vardı.
E
Sonradan bir da bu hesabıma geldi. Bunu bunu, bu, bunu, bunu aldım.
hesabına geldin. Nasıl? Daha mı hesaplı oldu? Daha mı
Ben bu daha iyi dedim ondan.
aşık oldun yani?
İyi gördüm <laughs> aldım tabii.
E, siz biliyor muydunuz e, beyefendinin bir başka sevdiği olduğunu?
Bilmem ya.
Biliyordun.
Tabii.
Arkadaşınız mıydı o daha önceki sevdiği?
Ya şimdi bir hurmayla taş yıkılmaz. Ona da bak yaşayacak, bana da yaşayacak. Hangisini uğraşsan alacak. Hı.
Hiç de öyle uzaktan çapkına <laughs> benzemiyor benim dedem ama.
Şimdi hı, öyle duranlardan korkacağım.
Maşallah. Öyle mi?
Ya canım.
Sizi nasıl ikna etti?
Anay ben de gönlüm varmış, ondan ikna etti.
Ha, sen de beğeniyordun yani.
E, tabii canım, beğenmesin var mıyım?
Sizin yoktu ama başka biri ne bir gözünüz falan yoktu.
Hı. Yok.
Peki diğerinden nasıl vazgeçirdiniz?
Benden korktu gelemedi.
Korktu.
Tabii canım.
Kız rahat bırak bu adamı, ben alacağım.
Hı.
Kırarım senin bacaklarını falan mı dediniz?
Tabii aynı işte, öldürürüm seni dedim, döverim seni dedim. Bunu elinden aldım bunu ben.
Bizim bildiğimiz erkekler yapar bunu ama. Hani bir kızı beğenir, başka biri beğeniyorsa şey der, uzak dur o kızdan. O artık yengen olur. Görmeyeyim etrafında falan der.
Hı, hı.
Sizde tersi olmuş biraz.
Ya ben öyle yaparım işi.
Saçını başını yoldunuz, yolmadınız inşallah.
Onlara el etmedim işi. İşimi ben inceden yaptım, kimseye duyurmadım.
Yani höt dediniz, o çekildi kenara.
Yazık değil mi o kıza da canım? Onu niye rezil edeyim köy işlerinde? O da bir ile gidecek.
O kadar seviyordun adam yani.
Ya o kadar sevdim işte, onu da rezil etmeden onu o, o yerine gitti, ben yerime geldim.
Peki öbürünü e, Allah Allah.
Hı.
E, öbürüyle evlenseydi çok mu üzülürdünüz?
Ben de başkasına vardım, daha ne olacaktı?
E, olur mu? Çok seviyormuşum. Bak tehdit etmişsin kadını.
Seveyim ne yapalım? Olabilir, seversin. Seni beğenmeyeni sen hiç beğenme vakit. Allah sana soğukluk verir. Tabii.
Dayı hakikaten hiç öyle görünmüyor ama. Demek ki hayatta hakikaten kimin ne olduğu hiç belli olmaz. Kolay gelsin. Allah muhabbetinizi arttırsın.
Sağ ol.
Eyvallah.
Senin de
Daha fazla Rize'deyiz.
Rize'deyiz.
Rize İyidere'deyiz. İyidere Deresi'nin bir özelliği var. Dere Rize ile Trabzon'u ayıran sınır. Ama siz İyidere'ye geldiğinizde arka taraf Trabzon demeyin. Oflular kızıyorlar. Derenin öbür tarafı Of. Yani Trabzon ili. Derenin hemen bu tarafı da e, Rize'nin sınırı. Ben diyorum uykunu almadan çıkma diyorum. Yok ya. Mümkün değil bu canım. Çünkü gördüğüm manzara burası Karadeniz, Rize. Adamlar orada hamur aç, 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 açıyor.
Şapkamın telleri düz, var onda yıldız, var onda.
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım!
<laughs> Allah'ım bugünleri gösterdin. Sana şükürler olsun. Yüce Allah'ım şükürler olsun sana. Aksakallı dedenin yüzü su hürmetine bugünleri de gördü ya bu gözler. Artık ölsem de gam yemem. İster inanın ister inanmayın, burası Karadeniz'in maçoluk anlamında en sert illerinden biri olan Rize. Hemen arkamda <laughs> erkekler hamur açıyorlar. İster inanın ister inanmayın. Böyle bir görüntü yok. Peki ama niye? Bizim fıttıralım diye mi? Öğreneceğiz. Bir de zannedersiniz ki Karadeniz'de kadınlar dağdan odun getirir, erkekler kahvede. Öyle mi? Değil. Değil, öyle değil. Karadeniz'de kadınlar oturuyor, erkekler hamur işi yapıyor galiba. Kolay gelsin. Siz Rizeli misiniz?
Eyvallah kardeşim. He.
He. E, emin misiniz?
Ha bu işte, <laughs> ya bu işi yaptığımıza pek emin değilik ama. <laughs>
İsim nedir?
Sefer Ömeroğlu.
Sefer Bey.
Efendim.
Sen elinin hamuruyla ne yapıyorsun?
Ya elimizi hamuruyla bir şey edecek ama.
Olmuyor mu? Beceremediniz mi?
Yok ya, becerik ya. Biz onlara tenezzülümüz yok ya.
Kime yok?
Ya evdekilere daha anla da.
Hayırdır, e, bekar mısın? Hanım mı bir yere gitti? Mecbur mu kaldın? Niye hamur açıyorsun Sefer abi?
Ya onlar şimdi bize ikide bir, biz olmasak siz yaşayamazsınız. Yok biz çay toplarız, yemek yaparız. Biz de Osman Bey'le soyunduk bugün, karıları protesto etmek için. La bu hamuru biz de açarız, biz de pişiririz ama biraz şüpheliyik.
Hanımları protesto etmek için mi yani?
Şimdi Sefer dayı, biz bu
Yok.
Buyur.
adamı çağırsak normalde gelir miydi? Nasıl düştü za?
Ne tuzağı?
Şimdi uzağımız.
Hep bilirler Karadeniz'de karılar çalışır, adamla oturur. Bak biz tersine.
Öyle biliriz.
Öyle dedik, seni nasıl düşürdü za geldi. E bize çağırsak gelir mi dedi?
Yok, gelmezdi.
Yani gelmezdi. Bak geldi işte.
Biz gene bu arkadaşı atı tutma. Biz diyelim ki bize yalvardı. Gözüm arkama dönsün, bu iş bize çok işler açacak. Bak ben sana diyeyim onu. Bize yalvar dedi bize kardeşler, işte beni televizyonda görmüşsünüz, iyi ki hamur açsın.
Ömrü hayatında daha önce senin hamur açmışlığın var mı?
Var ya.
Var.
Var tabii ya. Osman var mı?
Benim yok, benim ilk. <laughs> Benim ilk ilk.
Osman abi miydi?
Efendim, efendim.
İlk defa mı açıyorsun siz hamur?
İlk defa hamur açmaya çalışıyoruz.
Abi hiç fena değilsin.
Açıyoruz diyemeyiz. Maalesef. Öyle mi? İyi, Allah razı olsun.
Hiç fena değilsin.
La biz bunlara bu kadar tenezzül ediyoruz karılara ama bu ne açacak Osman?
Vallahi biz bizi bir görsünler.
Hadi sağ ol, sağ ol.
Osman abi, sizin zorunuz ne?
Efendim.
Niye hamur açıyorsunuz abicim?
Sizi buraya getirmek için açıyoruz hamuru. Yoksa başka bir amacımız yok yani. Yoksa size desek ki normalde gelin abi Rize'yi çekin. Şöyle yapın, böyle yapın, bizi çekin. Çekmezsiniz, değil mi?
Gel, gel.
Abi terlidir, terlidir.
Alnımıza. Önemli değil.
Teşekkür ederim.
Yani memleketini tanıtacağım diye televizyona memleketi çek, hamur bile açtın abi.
Evet. Hamur bile açarız yani. Hamur bile açtık, evet.
Vallahi helal olsun. Siz ne iş yapıyorsunuz Osman abi?
Ben TEDAŞ'ta çalışıyorum.
Elektrik işinde.
Elektrik işinde çalışıyorum.
Siz ne iş yapıyorsunuz abi?
İnşaatçıyız.
İnşaatçı. Özel bir şey var mı? Kalıpçı, tuğlacı, demirci,
Hepsi var.
Müteahhittir o.
müteahhit.
Ya inşaatçı işte dedin mi gidiyor da. Şu anda hamurculuk. Ha buraya, ha buraya bizi ha buraya Tonga'ya düşürüp.
Zor mu?
Bak biz ha buraya anlamayarak karı olduk da. <laughs> Ya sen de hi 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 hu. Bir de alnından öpeyim seni. Bizim işimiz yaş oldu.
Dur bir tecrübeliye soralım. Dedeciğim,
Buyur efendim.
nasılsın?
Al sana sana seni Allah aşkına.
İsmin nedir dedem?
İsmim İzzet.
Hayatında daha önce buralarda böyle bir manzara gördün mü?
Yok.
Karadeniz erkeği hamur açmaz mı?
Açmaz.
Hiç mutfağa girmişliğiniz var mı İzzet dede?
Yok tabii.
Giriyorsun.
Ee, ne bir şey yapmam, bakarım geçerim.
Neler yapabilirsin? E, mutfağa bakmaya giriyorsun sen sadece.
He.
Hanımlar fazla da havaya girmeyin, ben size söyleyeyim. Hani bizim yaptığımız işi yapamazsınız. Hikaye bunlar. Bu, bu teori şu andan itibaren yıkılmıştır.
Şapkamın teleri tuz var onda aylan yıldız var onda aylan yıldız.
Ee, şimdi millet bilecek ki Karadeniz'e kelibukluk bunlardan kaldı.
Estağfurullah. Bu kılıbıklık mıdır bu?
Ya ne diyor ya?
Aç Osman abi, aç aç. Belki yenge arıyordur.
Ya, ya ver ki telefonu karıya da o da işleri takip etsin. Karı olsun mudur biz açalım hamur. <laughs> Ya işçilerimiz gider yol attı.
Bir de bize diyorsunuz ki hep hanımlarla konuşuyorsun, hep hanımlarla konuşuyorsun.
La ilahe illallah.
Artık hamur açan teyze görüntüleri biraz bıkmadı mı? Bıkmadı.
Bize...
Hanımlarla konuşuyoruz. Sebep? Çünkü erkeklerle çekim yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Aç kalıyoruz. Abi o ne? Bu ne? Ne? Peki yaptığının adı ne abi? Biliyor musun nedir bu?
Ya bunu karılar biliydi.
Pişirelim.
Lan ne ettik ki ne pişirsin? <laughs> La unuttum la tokulu sonucu lan nedir?
Okunmaz.
Vallahi tokulur Osman. La bir kat daha.
Emin misin? Bu açılamamış yırtık hamur değil mi?
Yo kapattık onu ya. Bize açıyor. <laughs> Bizim Lazların bir işi var, açığın çabuk kapat.
Peki Sefer abi, yenge derse bundan sonra bey ben artık inşaat işlerine başlıyorum. <laughs> Ev işleri senin.
O onda başlasın, ben bunu da yaparım. <laughs> Karı etti bize bir pilav, bak şimdi gözüm çıksın. Gitti İstanbul'a. Biz de benim uşakla beraber kalıyoruz eve. Dedim ha uşağım etti bize bir pilav anan dedim. Etti bize bir de bir et sote. Ne edecek? Ya baba anam kaç güne gelir. Dedim ne bileyim oğlum bir haftaya dönecek herhalde dedim. O zaman dedi bunu dedi çizelim günde ne kadar yiyecek. <laughs> Geldi anası, yengeme ettirdik börek börek koyduk bizim mutfağa. Şimdi annesi geldi. Sefer dedim. Bu da kimi? Nasıl kim et dedim. Biz buraya dönmeli çorba ettik, bu ne ettik, bu ne, sen istersen gelme İstanbul'dan. Ciddi mi diyorsun? Lan karıştırma işi dedim. <laughs> Abi ya dedim. Pilav tenceresini daha yeni yıkadık. <laughs>
Dayı sizin isim nedir?
Mehmet.
Mehmet Bey. Anlar mısın hamur işinden?
Pek anlamam ama bunlardan neyi yapabilirim?
Sefer abi bir müsaade, bir yana geç abi. Buyur dayı. Ahali. Mehmet Aga'yı daha önce hamur açarken görmüş kişi var mı aranızda? Var mıdır? Hiç hamur açmıştı.
Benim anamın emicesinin oğluydu. Anam çok iyi hamur açar da bunu bilmiyorum. Sen abi yağmur yağmasaydı o açılır mıydı? <laughs> Sen Allah yardımına yetişti, ıslandık hamur. <laughs> Biz o...
Hanımı memnundur ama
Şimdi öğren.
<laughs> Yok yok desene acı yedirdiğim müşterilerde bir tane sağ var mı?
dayım.
Hepsi elmiş.
Evde sert misinizdir Sefer abi?
Ya daha, daha sert nasıl olacak? Var idi bir erkekliğimiz, onu da batırdım.
Kahvede ne yapacaksın Sefer abi?
<laughs> Kahve bugün cimri cuma'dı, zahmet. Bugün zahmete girdik bizi.
Ellerinize sağlık abiler.
Size çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Vallahi ihya ettiniz bizi.
Ama bu soğumuş da bunu payeti yiyelim.
Yiyelim.
Osman ettiğimiz bir şey de yiyilecek değil. <laughs> La ilk defa kendin ye, belki zehirlenir, misafir öldürmeyelim.
Hakkınızı helal edin şimdiden. Hepinizi çok sevdim. Bir deneyelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben yemem onu.
Ya nimettir ama kayış gibi olmuş Sefer abi ya.
Ortaya doğru ver, pay edelim.
Rize turumuz devam ediyor. Ölmez sağ kalırsak yemekten sonra.
Rus gelin kızın düğünü devam ediyor da bu kızlar ne yapıyor? Hadi.
Turşu da kursun fincana muallim. Turşu da kursun fincana muallim.
Merhabalar, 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 merhabalar.
Hoş geldin.
Nereye böyle? Hoş bulduk.
Biz şimdi düğün avlusuna gidiyoruz.
Nereye?
Düğün avlusuna gidiyoruz.
Niye böyle?
Gelin gidiyoruz.
Ya! Sen söyle, nereye gidiyorsunuz?
Düğün evine gidiyoruz.
Niye?
E, gelini almaya gideceğiz.
Size ne? Alan almış satan başından sar.
Bize ne olur mu canım?
Size ne?
Bize ne olur mu?
Gelini mi göreceksiniz? Gelini mi merak ettiniz?
Evet, gelini merak ettik. Onu almaya gideceğiz.
Nereden çıktınız yola? Ne zamandır yürüyorsunuz?
E, biraz önce çıktık.
Heh. Köy mü dolanıyorsunuz öyle?
Bir zamandır yiyoruz. Yok, köyü dolanmadık. Gel şuradan geldik işte.
Hep böyle kızlar mı olur?
Evet, hep kızlar olur.
Oldu, hadi kolay gelsin size.
Penceresi çerçeve
İnsan bir davet eder be!
muallim. Selam söyle amcana muallim.
Muallim!
Selam söyle amcana muallim.
Muallim!
Amcam kızını vermezse muallim. Amcam kızını vermezse muallim. Turşu da kursun fincana muallim. Turşu da kursun fincana muallim.
Ay kardeş gelmedik bir daha.
Perdeli muallim, penceresi perdeli muallim.
Muallim!
Çiçek açmış serdali muallim.
Muallim!
Çiçek açmış serdali muallim. Penceresi perdalı muallim. Kolu altın saati muallim. Muallim.
Türkiye'yi unuttunuz muallim. Türkiye'yi unuttunuz.
Alda iki kiraz, biri al biri beyaz.
Heh, heh.
Eğer beni seversen mektubunu sıkça yaz. Salla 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 sana mendilini, akşam oldu göndersene sevdiğimi. Salla sana salla sana mendilini, akşam oldu göndersene sevdiğimi.
Ne yapacağız be? Sabaha kadar şarkı mı söyleyeceksiniz burada? Kiraz. Gölge be. Gölge. Gölge burası. Piştim ben.
Salla sana mendilini, akşam oldu göndersene sevdiğimi. Seksen tavuk, doksan gözleme, muhtar kellesi kadar helva. Verseniz alırız, vermeseniz alırız.
Çerçevesi, çerçevenin penceresi. Biz şuraya bakarken yandı kabak tenceresi.
Ne bağırıyorsun kız?
Kabak tenceresi yandı, ona bağırıyorum.
Ne bağırıyorsun? Sensin kabak.
Sen geldin buraya kabak.
Ne bağırıyorsun? Ne istiyorsunuz? Gelmişsiniz buraya gelin alay, gelini.
Muhtar kellesi kadar helva.
Muhtar kellesi kadar helva.
Evet, seksen tane tavuk.
O zaman yukarı köyün muhtarının kellesi kadar değil. Onun kafası kocaman.
Yok, bizimki bize yeter.
Sizin köyün muhtarının kafası küçücük.
Bizim köy muhtarının kafasının o kadar versen o helva bize yeter.
Helva istiyorsunuz.
Evet.
Başka?
Baklava.
Ne kadar olacak o?
İki tepsi falan olur.
Olmaz. Muhtar kaburgası kadar olsun. İki tepsi ediyor adamın göğüs kaburgası. Başka?
Sonra e, gözleme.
Kızım eviniz yok musun? Yemeğinizi yiyip gelsenize düğün evine ne geliyorsunuz gözleme?
Olsun, biz sabahtan beri onlar için çalışıyoruz.
Ne çalışmışsın? Badana mı yaptırdılar sana?
Pilav dağıttık, yemek dağıttık. Bilmem daha neler neler yaptık, yorulduk.
Ne böyle eşkıya gibi gelip basıyorsunuz evi, bağırıyorsunuz burada bu kadar kız.
Aynen öyle işte, aynen öyle bir şey.
Hadi be.
Verseler de alırız, vermeseler de alırız.
Başka ne istiyorsunuz?
Bir de gelinimizi istiyoruz.
Siz alıp götüreceksiniz.
Allah nasip ederse götüreceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.